Hak ediyor mu hak etmiyor mu bu maaşı oyuncuların? Onu bir sormak istiyorum.
Tabii.
Sen de lütfen yanıt ver.
Tabii ki.
Gabriel Jesus haftada iki yüz altmış beş bin pound hak ediyor mu?
Etmiyor.
Gökhan?
Zaten sakatlıklardan oynayamıyor ki.
Ondan daha fazla hak edenler var.
Var.
Bence de. Çağatay?
Bence de etmiyor.
Kai Havertz iki yüz seksen bin pound.
Etmiyor.
Aynı.
Bence de fazla.
Yok.
Omar Marmoush iki yüz doksan beş bin pound.
Yeni yeni olmaya başlayan bir oyuncu için fazla.
Aynı.
Ben potansiyeline ve yaşına binaen bence normal.
Tabii tabii bir şey demiyorum. Ha, normal diyorsun.
Bence normal.
Allah Allah.
Allah Allah.
Premier Lig'e transfer yapıyorsun öyle rakamlarla.
Çok değişik. Ama işte günümüz futbolunda o zaman bu rakamların hepsi normal Müjdat.
Bruno Fernandes üç yüz bin. Herkes hak ediyor.
Aa, kaptan.
Bernardo Silva üç yüz bin. Alsın. Normal.
Geçmişiyle alır.
Jack Grealish.
Heh, burada Grealish.
Saçlarıyla alır.
Jack alır, alır mı diyorsun?
Grealish.
Saçlarıyla.
Sen?
İmaj.
Bence büyük.
İmaj ya. Başka hiçbir şey yok.
Bence
Jack Grealish'i üç yüzden yüz elliye düşürürüm kanka.
Jack Grealish, Jack Grealish yüz yirmi beş bin ya.
Ya Jack Grealish benim için son on yıldaki en büyük hayal kırıklığı ya.
<laughs> Heh.
Bu kadar arkasında durup bu kadar perişan olduğum başka bir oyuncu yok ya.
Evet, evet.
Casemiro üç yüz elli bin ne abi? Casemiro üç yüz elli bin ya.
Fazla.
Fazla.
Çok.
United'a bak ya.
Geçmişine verilmiş bir para bu.
Ge- evet, kariyer
Re- bu
Evet.
kariyer.
Real Madrid'li Casemiro'ya verilen para Müjdat.
Kariyer ücret. Kariyer ücret.
Real Madrid Casemiro'da da Bale vardı, Ronaldo vardı, Benzema vardı, Kroos vardı, Modric vardı abi. De Bruyne dört yüz bin.
Hak ediyor tabii ki.
Normal dominasyon. Salah dört yüz bin.
Doğru.
Aynen, yeni kontratla normal abi.
Çok iyi, çok iyi.
Haaland beş yüz yirmi beş bin.
Sezonun oyuncusu.
E bir de kırk yıllık anlaşması var.
Haaland da
beş yüz yirmi beş bin pound'dan on iki çarpı kırkı çarp.